Saat on üç gün ortasında yeni gelişmelerle karşınızdayız. Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Ersin Tatar Kıbrıs konusunda yeni bir beş artı bir toplantısının olup olmayacağının Eylül ayında New York'ta gerçekleştirilecek görüşmeler sonrasında değerlendirileceğini söyledi. Brüksel'de B M Genel Sekreteri Antonio Guterres ile görüşen Cumhurbaşkanı Tatar dün akşam Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne döndü. Ercan Havalimanı'nda basın toplantısı düzenleyen Cumhurbaşkanı Tatar, Genel Sekreterin ortak zemin arayışı için özel temsilci atanması önerisini değerlendireceklerini kaydetti. Tatar, Kıbrıs konusunun özünü etkileyecek ve Kıbrıs Türk tarafının özellikle egemenlik konusundaki beklentilerini raydan çıkartacak kadar önemli meseleleri güven artırıcı önlemler bağlamında görüşmeyeceklerini vurguladı.
Brüksel'de Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'le görüşen Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne döndü. Ercan Havalimanı'nda basın toplantısı düzenleyen Cumhurbaşkanı Tatar, Birleşmiş Milletler nezdinde Kıbrıs'ta eşitliğin korunması adına Guterres'le Brüksel'de yaptığı toplantıda Kıbrıs Türk'ünün egemen eşitliğinin önemini vurguladığını kaydetti.
Egemen eşitliğimizin tanınması, eşit uluslararası statümüzün kabul görmesiyle resmi müzakere sürecine geçebileceğimizi Cenevre'de kendisine altı maddelik öneriyle ifade ettiğimiz gibi yine bunu tazeledik, yeniledik.
İki tarafı da dinleyen Guterres'in taraflar arasında ortak zemin arayışı içinde olduğunu dile getirdiğini kaydeden Cumhurbaşkanı Tatar, yeni bir beş artı bir toplantısının olup olmayacağınınsa Eylül ayında New York'ta gerçekleştirilecek görüşmeler sonrası değerlendirileceğini söyledi.
Sayın Genel Sekreter buna saygı duymuştur ve önümüzdeki süreçte ortak zemin var mı yok mu bunun arayışı içerisinde olacaktır. Bu çalışmalarına yönelik kendisi bizlere bir e, special envoy, yani özel bir temsilcinin atanmasıyla bu sürecin daha hızlanabileceği, bu sürecin daha ciddi bir şekilde ele alınabileceği önerisinde bulunmuştur. Bunu da kendisine değerlendireceğimizi söylemiştik.
Tatar, direkt olarak resmi müzakerelere geçilmesinin söz konusu olmadığını dile getirdi.
Kıbrıs'ın geçmişine baktığımızda biz iki kurucu ortağın bir tanesi ve dolayısıyla Kıbrıs Rumlar ne kadar egemense bizlerin de o kadar egemen olduğu, onların ne kadar uluslararası bir statüsü olduysa bizlerin de o kadar en azından eşitlik temelinde uluslararası statümüzün olması gerektiğini, çünkü Kıbrıs'ın tarihine bakıldığında Kıbrıs'ta İngiltere buranın egemenliği devrederken ve buradan çekilirken iki ayrı halka devrettiği bir egemenlik vardır. Bunu bütün dünya belki şu anda hala daha anlamış değildir. Ama biz bunları bütün dünyayla paylaşıyoruz. Mücadelemizi bu şekilde veriyoruz.
Ve tabii ki Avrupa'da yapılan bu ilave Avrupa
Avrupa Birliği yetkililerinin yaptığı açıklamaların Kıbrıs Türk tarafını üzdüğünü dile getiren Cumhurbaşkanı Tatar, ya Kıbrıs'ın gerçeklerini iyi bilmiyorlar veya bilmek istemiyorlar.
üyelerinin, yöneticilerin yaptığı açıklamalar da bizleri gerçekten üzmüştür ve onlara yönelik daha bir açıklamamız oldu Cumhurbaşkanı olarak.
Avrupa Birliği öyle istedi diye güneydeki devlete yama olmamız söz konusu değildir ifadelerini kullandı.
Çünkü Kıbrıs'ın gerçeklerini ya e, e, iyi bilmiyorlar veya bilmek istemiyorlar.
Cumhurbaşkanı Rumların eşitlik temelinde Kıbrıs Türk'üyle bir ortaklık yapma niyetinde olmadığı için federal görüşmelerin sonuçsuz kaldığına işaret ederek bu fırsatlar tüketildiği için bu noktada olunduğunu genel sekreterle paylaştıklarını kaydetti.
Çünkü Kıbrıs'ta zaten iki ayrı devlet var. Yani Kıbrıs'ta bizim iki devlet beklentimiz, egemenliğimizin ele alınmasıyla o zaten olacaktır ama zaten Kıbrıs'ın gerçeklerine baktığımızda iki ayrı devlet vardır.
Güven artırıcı önlemler konusundaysa Cumhurbaşkanı Tatar bu konuda ancak günlük hayatı kolaylaştıracak noktalarda bir takım kararlar alınabileceğini vurguladı.
Ve bu zaten yeridir. Rumlardan biridir. Kıbrıs konusunun özünü etkileyecek ve dolayısıyla bizim egemenlik meselesinde esas konu üzerinde iddialarımızı ve beklentilerimizi raydan çıkartacak kadar o şekilde önemli meseleleri güven artırıcı önlemler bağlamında değil, ancak Kıbrıs sorununun bütünüyle, tümüyle ele alındığı durumlarda bunların daha sonra ortaya çıkacağını da Genel Sekreter ifade ettik. Kendisi de bunları anlayışla karşılayabilmiştir, karşılamıştır. Hidrokarbon konularında bildiğiniz gibi doğal süreçler de geliyor.
Görüşmelerde hidrokarbon konusunun da ele alındığını belirten Cumhurbaşkanı Tatar, bu konuda Rumların tek başlarına hareket etmelerinin doğru olmadığını, Türkiye Cumhuriyeti ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de benzer hareketlerde bulunduğunu ancak Kıbrıs Türk tarafının ortak komite kurulması önerisinin hala masada olduğunu hatırlattı.
Avrupa Birliği toplantılarında da bu konuda söylediğimiz Kıbrıs'ta iki taraf vardır. Türkler ve Rumlar ve dolayısıyla Rumların tek başına bu petrokarbon, hidrokarbon olaylarında tek başlarına hareket etmeleri.
Başbakan Ersan Saner, Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın Brüksel'de Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'le yaptığı görüşmede iki devletli çözüm iradesini güçlü bir şekilde bir kez daha ortaya koyduğuna işaret ederek Cumhurbaşkanı Tatar'a hükümet olarak tam destek belirtti.
altı aylık süre içerisinde daha
Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı Başbakan Ersan Saner, Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın Brüksel'de Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'le yaptığı görüşmeye ilişkin konuştu.
bu toplantıda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Ekim iki bin yirmide ortaya çıkan iradeyi bir kez daha güçlü bir şekilde ortaya koymuştur. Nedir bu irade? İki egemen eşit devlet statüsünde çözüm. Sayın Tatar bu iradeyi ortaya koyduktan sonra dünyaya da bir çağrı yapıp artık elli üç yıldır bu ülkede federasyonlardan dolayı herhangi bir çözüm şeklinin olamayacağı ortaya çıktığından gerçekçi çözüm modelinin iki egemen eşit devlet temelinde olduğunu bir kez daha ortaya koymuş. Biz de Ulusal Birlik Partisi olarak da hükümet olarak da Sayın Cumhurbaşkanımızın tam arkasında olduğumuzu buradan ifade etmek istiyorum. Partisi olarak da hükümet olarak da Sayın Cumhurbaşkanımızın tam arkasında olduğumuzu buradan ifade etmek istiyorum.
Başbakan Saner, konuşmasında Kıbrıs Türk tarafının Maraş konusuna da ezber bozan bir politika ortaya koyduğunu kaydetti.
Bir başka konuda bizim ezber bozan bir politikamız, Maraş politikamız. Maraş politikası belki de komşularımızın rüyalarını da çok ciddi şekilde etkilemiştir. Ama elli üç yıldır devam eden ve Kıbrıs Türk halkının yararına hiçbir şeyin yapılmasına imkan tanımayan, Doğu Akdeniz bölgesindeki hidrokarbon yataklarının araştırılması konusunda Kıbrıs Türk tarafının iyi niyetini her zaman göz ardı eden ve bu konuda Kıbrıs Türk tarafıyla hiçbir şekilde işbirliğine gitmeyip sanki yokmuş gibi davranan Güney Kıbrıs Rum yönetimine en güçlü cevabı Maraş açılımıyla gerçekleştirdik. Bundan sonra Kıbrıs Türk halkı kendi egemenliği içerisinde bulunan başta Maraş bölgesi olmak üzere Mavi Vatan diye addettiğimiz sularımızda, hava sahamızda ve karamızda da her türlü çalışmayı Anavatan Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte yürüterek Türk ulusunun hak ve çıkarlarını koruyacağını, Maraş konusunda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kurallarına ve kararlarına uygun olarak davranıp Maraş konusunu belli bir şekilde Kıbrıs çözümüne uygun olabilecek noktaya taşıyacağımızı buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Başbakan Ersan Saner, Karpaz bölgesini ziyaret ederek vatandaşlarla bir araya geldi. Hükümet olarak aldıkları tedbirlerle Covid on dokuz salgın sürecini başarıyla yürüttüklerini belirten Başbakan Saner, ekonominin tekrar canlanması yönünde ciddi adımlar atmak için çalıştıklarını söyledi.
Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı Başbakan Ersan Saner, Karpaz bölgesinde bir dizi ziyaret gerçekleştirdi. Sırasıyla Büyük Konuk, Mehmetçik, Yeni Erenköy ve Dip Karpaz'a giderek vatandaşlarla bir araya gelen Saner, vatandaşların sorunlarını dinledi. Ulusal Birlik Partisi Genel Sekreteri Oğuzhan Hasipoğlu ziyaretlerde yaptığı konuşmalarda Ulusal Birlik Partisi'nin her zaman halkın yanında bir parti olduğunu belirtti.
Ben sizlere bu bölgeye de teşekkürü bir borç bilirim. Çünkü Ulusal Birlik Partisi'nin inandığı iki devletli çözümü masaya getirmemizi sağladı. Bu Cumhurbaşkanlığı seçiminde partimizin adayı Sayın Tatar'a destek vererek, hem de güçlü bir destek vererek onu adeta sandıkları yıktınız ve bizim içimizde olan iki devletli çözümü masaya getirmemizi olanak sağladınız. Sizlere buradan minnettarım. Partim adına teşekkür ediyorum.
Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı Başbakan Ersan Saner de Covid on dokuz salgını ve bu nedenle yaşanan ekonomik darboğazdan geçerken ülkeyi hükümetsiz bırakmadıklarını söyledi.
Evet, tüm bunlar ortadayken bir de Covid olayı biliyorsunuz bütün dünyayı sardı. Bu Covid sayesinde bütün dünyanın sağlık sistemi göçtü. Ekonomisi darmaduman oldu. Doğal olarak bizler de aynı şekilde hem sağlık sistemimizde hem de ekonomimizde bazı sıkıntılar yaşadık.
Ama Allah'a çok şükür ki bu Covid on dokuz sürecini hükümet o kadar iyi yönetmiştir. Şu anda dünyada hastalığa gerek bulaşan insan sayısı, gerekse de hastalıktan hayatını kaybeden insan sayısı bakımından en düşük seyreden ülkeler arasındayız ve dünyadaki ilk beşin içerisindeyiz. Dolayısıyla hükümetimizin sağlık alanında sağlamış olduğu bu başarıyı şimdi ekonomik anlamda nasıl başarırız diye de çok yoğun bir program içerisinde çalışıyoruz. Burada genel olarak ülke ekonomimiz turizm ve yüksek öğrenim eğitim sektöründen dolayı ayakta durduğunda bu iki sektörde neler yapabiliriz diye bir hedef ortaya koyduk. Planlarımızı, projelerimizi buna göre düzenledik. Ankara'ya gerçekleştirdiğinde Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Fuat Oktay'dan beş yüz bin doz aşı sözü aldık.
Saner, nüfusun yüzde yetmişinin aşılanarak hem yüksek öğrenimin hem de turizmin önünü açmak için gerekli imkanların sağlanması yönündeki çalışmaların sonuçlarını almaya başladıklarını kaydetti.
Ve şu anda bugün itibariyle üç yüz kırk bin doz aşı ülkemize gelmiş durumdadır. yüz elli bin doz da önümüzdeki bir ay içerisinde gelecek ve Temmuz ayının sonuna kadar ülkenin yüzde yetmişi aşılanmış olacaktır değerli büyük konuk halkı. Bu büyük bir başarı.
Tarifeli uçak seferlerinin ikiden ona çıktığını, charter uçuşlarının da on bir olarak devam ettiğini açıklayan Saner, salgının seyrine göre söz konusu uçuşların yeniden düzenleneceğini söyledi.
Bugün dünyada hala daha yüz yirmi devlete, Birleşmiş Milletler'e kayıtlı aşı ulaşmamışken Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Aralık iki bin yirmide koyduğu hedef belki Haziran'dı ama Temmuz ayının sonuna kadar tüm ülkenin yüzde yetmişinin aşılayacak olması çok önemli.
Başbakan Ersan Saner, Eylül ayında yüz yüze eğitimin başlayacağını da belirtti. Saner, Anavatan Türkiye'nin destekleriyle altyapı çalışmalarına hız kesmeden devam edildiğinin de altını çizdi.
Ve bu aşılama sayesinde son hedefimiz Sağlık Bakanlığı koyduğumuz turizm İskele Bafra yolunu zaten yeni yol üzerine aldığımızı hepiniz çok iyi biliyorsunuz. En erken zamanda bu yolumuzu tamamlayacağız. Bunun yanında Ziyamet'ten başlayıp Dipkarpaz'a kadar gidecek olan elli sekiz kilometrelik bir güzergahın temelini de önümüzdeki günlerde Ulaştırma Bakanlığımızın yapacağı bir e, organizasyonla hep birlikte atacağız. Yer teslimi yapılmıştır. Şimdi temelleri atılacaktır. Eylül ayı itibariyle adanın diğer bölgelerinde yapılacak olan köy yollarımızın temelleri birer birer atılmaya başlanacaktır. Ulaştırma alanında bunun yanında mevcut Lefkoşa Kuzey Çevre Yolu'nun açılışında inşallah Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımızın yirmi Temmuz'da yapacağı ziyarette yirmi Temmuz günü yani Lefkoşa Kuzey Çevre Yolu'nda halkımızın kullanımını açacağız.
Başbakan Saner, Lefkoşa Kuzey Çevre Yolu'nun açılışının da Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından yirmi Temmuz tarihinde yapılacağını ifade etti. Başbakan Saner, Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanlığı'nın yaptığı kredi anlaşmasıyla iki Temmuz'a kadar arpa alımlarını peşin olarak ödeyeceğini de kaydetti.
Dünya ekonomileri dara girerken bizler Anavatan'la birlikte altyapı çalışmalarını da yürütüyoruz.
Y D P Genel Başkanı, Başbakan Yardımcısı, Ekonomi ve Enerji Bakanı Erhan Arıklı, Maraş'taki kamu mallarının hızla kullanıma açılması gerektiğini söyledi.
Başbakan Yardımcılığı Ekonomi ve Enerji Bakanlığı'ndan verilen bilgiye göre Y D P Başkanlık Divanı dün Kapalı Maraş'ı ziyaret ederek yapılan çalışmaları inceledi. Y D P Genel Başkanı, Başbakan Yardımcısı, Ekonomi ve Enerji Bakanı Erhan Arıklı'ya ziyaretinde Belediye Başkanı İsmail Arter de eşlik etti. Arıklı yaptığı konuşmada Bilal Ağa Mescidi'nin de içinde bulunduğu vakfın bin sekiz yüz yirmi bir tarihinde kurulduğunu belirterek bu vakfın arazisi üzerinde bir adet mescit, yedi adet dükkan, iki adet kahvehane, bir adet ev, müştemilatı vardır. Vakıflar İdaresi olarak bu vakfın gayrimenkullerinin acil bir şekilde tamiratını yapacağız ifadelerini kullandı. Arıklı Maraş'ın vakıf arazisi olduğu gerçeğini kanıtlamak için Bilal Ağa Vakfı'ndan yola çıkılması gerektiğini kaydetti. Erhan Arıklı arkasından süratle Maraş'taki kamu mallarını halkın kullanımına açmalıyız. Bu kamu malları üzerinde adanın iki sahibinden biri olan Türklerin de hakkı var. Bu hakkı kullanmamızı B M dahil hiç kimse engelleyemez dedi.
Meclis Genel Kurulu yarın son toplantısını gerçekleştirecek ve tatile girecek. Genel Kurul çağrı yapılması halinde olağanüstü birleşimler yapabilecek.
Meclis Genel Kurulu dördüncü dönem dördüncü yasama yılının son toplantısını yarın yapacak ve tatile girecek. Genel Kurul beşinci yasama yılının başlayacağı bir Ekim iki bin yirmi bir gününe kadar sürecek tatil döneminde çağrı yapılması halinde olağanüstü birleşimler yapabilecek. Meclis Genel Kurulu'nun yarınki toplantısının özel gündeminde Genel Tarım Sigortası Fonu iki bin yirmi bir Mali Yılı Bütçe Yasa Tasarısıyla Toprak Ürünleri Kurumu iki bin yirmi bir Mali Yılı Bütçe Yasa Tasarısı bulunuyor. Genel Kurul'un gündeminde Orman Değişiklik Yasa Önerisi, kan ve kan bileşenlerinin kalite ve güvenliği yasa tasarısı, Emeklilik Değişiklik numara iki yasa önerisi, Yabancılar ve Muhaceret Değişiklik Yasa Tasarısı ve Vasiyetnameler ve Veraset Değişiklik Yasa Önerisi de bulunuyor.
Koronavirüsle mücadele sürüyor sayın seyirciler. Ülkemizde, Güney Kıbrıs'ta ve Türkiye'de son açıklanan Covid vakalarına bakalım şimdi de. Ülkemizde son yirmi dört saatte yedi bin beş yüz yirmi bir test yapıldı. on sekizi yerel, yirmi iki pozitif vakaya rastlandı. otuz kişi ise taburcu edildi. Güney Kıbrıs'ta da son yirmi dört saatte kırk bir bin sekiz yüz dokuz test yapıldı. iki yüz yirmi altı yeni vakaya rastlandı. Türkiye'de ise son yirmi dört saatte iki yüz yirmi iki bin beş yüz altmış bir Covid on dokuz testi yapıldı. beş bin iki yüz altmış altı kişinin testi pozitif çıktı. elli bir kişi ise hayatını kaybetti.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın eşi Sibel Tatar, Cumhurbaşkanlığı himayelerinde Gazi Mağusa'da gerçekleştirilen Genç Emek Pazarı etkinliğine katıldı. Etkinlikte konuşan Sibel Tatar, gençlere yatırım yapmanın önemine dikkat çekerek bunun bir devlet politikası olması gerektiğini vurguladı.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın eşi Sibel Tatar, Cumhurbaşkanlığı himayelerinde Kıbrıs Vakıflar İdaresi, Toplumsal Gelişim Hareketi Derneği, Mağusa Gençlik Birliği, Mağusa Belediyesi, Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliği ve Cumhurbaşkanlığı Gençlik ve Kültür Komitesi paydaşlığında düzenlenen Genç Emek Pazarı etkinliğine katıldı. Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre Sibel Tatar burada gerçekleştirdiği konuşmada gençlerin girişimciliğinin bir tezahürü olarak ortaya çıkan ve tüm gençleri motive eden Genç Emek Pazarı etkinliğinin diğer bölgelerde de gerçekleştirilmesi temennisinde bulundu.
Gençlere her alanda yatırım yapmak, e, önlerini açmak açıkçası bir devlet politikası olması gerektiğini düşünüyorum. E, turizmdeki geleceğimiz, yetiştireceğimiz ve bu alanda girişimcilik yapacak gençlerimizle turizmin önü açılacak. Aynı şekilde sanayi ve ticaretin ve diğer sektörlerin, tarımın da önü ancak gençlere yaptığımız yatırımla ve onların önünü açmakla gerçekleşecek. Dolayısıyla gençlerden her türlü yatırımı esirgemememiz gerektiğini düşünüyorum.
Cumhurbaşkanlığı komitelerini oluştururken ilk aklımıza gelen ve oluşturduğumuz komite Cumhurbaşkanlığı Gençlik ve Kültür Komitesi'dir. Umut ettiğimiz gibi yapmış oldukları projelerle ne kadar enerjik ve vizyon sahibi olduklarını bize gösterdiler diye konuşan Sibel Tatar, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün "Bütün ümidim gençliktedir" sözüne atıfta bulunarak gençlerin vizyonuna güvenilmesi gerektiğine vurgu yaptı.
Bize gösterdiler.
Sayın seyirciler, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki öğrencilerin de katıldığı Yüksek Öğretim Kurumları sınavının ilk basamağı dün gerçekleştirildi. Sınavın ikinci ve üçüncü basamakları ise bugün yapılıyor.
Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanlığı'nca düzenlenen Yükseköğretim Kurumları sınavı Türkiye'deki seksen bir il ve Lefkoşa'da yapılıyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki öğrencilerin de katıldığı sınavın ilk oturumunda adaylar temel yeterlilik testine tabi tutuldu. iki milyon altı yüz yedi bin dokuz yüz üç adayın katıldığı sınavda ikinci oturum olan alan yeterlilik testleri ile üçüncü ve son oturum olan yabancı dil testi ise bugün gerçekleştiriliyor. Saat on on beşte başlayacak ikinci oturum yüz seksen dakika, on beş kırk beşte başlayacak üçüncü oturumsa yüz yirmi dakika sürecek.
Lefkoşa Gazi Mağusa Anayolu'nun bir bölümünde trafik tek şeritten sağlanıyor. Lefkoşa Gazi Mağusa Anayolu'nun Haspolat Çemberi ve Hocaoğlu benzin istasyonunu geçtikten sonraki Gazi Mağusa istikametine giden çift şeritli yolun yaklaşık bir kilometrelik kısmı tek şeride düşürüldü. Polis basın subaylığından yapılan açıklamada çevre yolu yapım çalışmaları kapsamında tek şeride düşürülen yolu kullanacak olan sürücülerin yavaş ve dikkatli seyretmeleri, trafik işaret ve işaretçilerine uymaları istendi. Meteoroloji Dairesi sıcak hava dalgası uyarısı yapıyor sayın seyirciler. Hava sıcaklığı iç kesimlerde kırk bir dereceye kadar yükselecek.
Meteoroloji Dairesi en yüksek hava sıcaklığının iç kesimlerde otuz sekiz ile kırk bir, sahillerde ise otuz bir ile otuz dört derece dolaylarında seyredeceğini duyurdu. Rüzgar genellikle güney ve batı yönlerden orta kuvvette esiyor ancak ülkede ultraviyole radyasyonu çok yüksek. Meteoroloji Dairesi gerekli tedbirler alınmadan özellikle on bir on altı saatler arasında on dakikadan fazla güneş altında kalınmaması gerektiği uyarısında bulundu. Öte yandan Güney Kıbrıs'ta sarı alarm verildi. Cumartesi gecesi yürürlüğe giren uyarıda hava sıcaklığının iç kesimlerde kırk dereceye kadar yükseleceği belirtildi. Meteoroloji Dairesi'nin açıklamasında ülkede çok yüksek orman yangın olasılığı bulunduğu da belirtildi.
Evet, bu haberle birlikte gün ortasını da tamamlıyoruz sayın seyirciler. Yeni gelişmelerle görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.
Güçlü markaların buluştuğu adres Toros, hava durumunu sunar.
Alçak basınç sistemiyle sıcak hava kütlesinin etkisinde kalacak olan yurdumuzda bugün hava açık ve az bulutlu geçecek. Rüzgar güney ve batı yönlerden hafif, yer yer orta kuvvette esecek. Hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin dört altı derece üzerinde olması bekleniyor. Bugün gündüz en yüksek hava sıcaklığı Lefkoşa'da kırk, Girne'de otuz üç, Alevkayası'nda otuz üç, Girne'de otuz altı, Gazimağusa'da otuz dört, Lefke'de yirmi dokuz, Yeni Erenköy'de ise otuz üç derece dolayında olacak. Bu gece en düşük hava sıcaklığı Lefkoşa'da yirmi üç, Girne'de yirmi yedi, Alevkayası'nda yirmi bir, Güzelyurt'ta yirmi iki, Gazimağusa'da yirmi dört, Lefke'de yirmi altı ve Yeni Erenköy'de yirmi beş derece dolayında olacak. Yarın gündüz de en yüksek hava sıcaklığı Lefkoşa'da kırk bir, Girne'de otuz dört, Alevkayası'nda otuz dört, Güzelyurt'ta otuz yedi, Gazimağusa'da otuz beş, Lefke'de otuz ve Yeni Erenköy'de otuz dört derece dolayında olacak. Bölgemiz denizlerinde hava açık ve az bulutlu geçecek, rüzgar güney ve batıdan üç ila dört kuvvetinde esecek. Deniz hafif yer yer orta dalgalı, tahmini dalga yüksekliği bir ila bir buçuk metre olması bekleniyor. Ultraviyole radyasyonunun çok yüksek olması bekleniyor.
Güçlü markaların buluştuğu adres Toros, hava durumunu sundu.
Dünya soluk alıyor. Büyük oranda akciğerler olan ormanların sağladığı oksijen sayesinde. Dünyanın soluğu insan denilen varlığa yaşam veriyor. İnsanlar çoğaldıkça, ihtiyaçları arttıkça onlara sağlanan yaşam kaynağı da yok oluşa sürükleniyor. Bu dünya sadece insana ait değil. Doğa tüm canlıların yararlanabileceği dengeyi en mükemmel şekilde kurdu. İnsanın yaşam alanını da bu denge içerisinde en adil şekilde kurdu. Ancak ne yazık ki insan doyumsuzluğu, bilinçsizliği, ekolojik dengenin bozulmasına neden oldu. Yaşanabilirliği sağlayan dengeler insan eliyle bozuldu. Dünyanın akciğerleri olan ormanlar yakıldı. Dünyamızın önemli ölçüdeki oksijen kaynağı, iklim üzerinde düzenleyici etkisi olan, karbon salımını dengeleyen ormanlarımız alevlere teslim edildi. Sonuç: doğa dengesini sağlamakta zorlanıyor. Küresel ısınma olgusunun sonuçlarını hızla yaşıyoruz. Ormanlarımız yanarken, doğamız tahrip edilirken, okyanuslarımız, denizlerimiz, akarsularımız kirletilirken, felaketlerin kapıları insanlar için bir bir açılıyor.
Sessiz Dostlar programından yeniden merhaba. Bu hafta yine can dostlarımız ile birlikte olmaya devam ediyoruz. Satın alma sahiplen sloganı ile yola çıkan programımızın bu haftaki uğrak yeri Mağusa Belediyesi'ne ait olan Mağusa Hayvan Barınağı ve Rehabilitasyon Merkezi. Barınak yedi yıldır tam kapasite olarak hizmet vermekte. Tam teşekküllü olan barınakta dört yüz elliye yakın köpek bulunuyor. Tam kadrolu iki veterinere sahip olan Mağusa Barınağı ve Rehabilitasyon Merkezi'nde ayrıca beş personel hizmet vermektedir.
Merhabalar, ismim İlke Sabit Soyer. Ee, Gazimağusa Belediyesi'nde veteriner hekim olarak görev yapmaktayım. Aynı zamanda sağlık şube amiri olarak da görev yapıyorum. Ee, barınağımız yaklaşık yedi yıldır e, tam kapasite olarak hizmet vermekte. Daha önceleri e, başka bir alanda, küçük bir çapta gönüllülerle birlikte tamamen amatör şekilde başlayan bu serüven, daha sonra tamamen e, profesyonel binaların yapılmasıyla e, şimdiki haline dönüşmüştür. Barınağımız e, tam teşekküllü bir barınak olup e, bünyesinde dört yüz elliye yakın köpek barındırmaktadır. E, şu arkamızda gördüğümüz alan e, barınağımızın rehabilitasyon alanıdır. Genelde bu alanda yavru köpekleri ve tedavisi süren köpekleri e, bulunduruyoruz. Daha sonra büyüdükleri zaman ve tedavileri tamamlandıkları zaman e, arka tarafta yeni inşa ettiğimiz yaşam alanlarımız vardır. E, köpekler bu yaşam alanları içerisinde sağlıklı şekilde dolaşabilecekleri yeterli alanlara sahiptirler. E, bu şekilde e, burada en iyi insancıl koşullarda ve hayvan haklarına saygılı olarak köpeklerimizi barındırıyoruz. E, barınağımız bünyesinde tam teşekküllü bir muayenemiz, aynı zamanda e, bir de ameliyathanemiz vardır. E, köpekler için her türlü kısırlaştırma operasyonu ve sağlıkları için gerekli olan tüm operasyonlar e, burada yapılmaktadır. O olanaklara sahibiz. E, barınağımız bünyesinde ben dahil e, iki veteriner arkadaş tam kadro olarak görev almaktadır. Barınağımızda beş personelimiz vardır. Ayrıca gönüllü arkadaşların da sürekli bize desteği olmaktadır buradaki yapıyı sürdürebilmek için.
E, biz şu anda e, sokakta e, çaresiz şekilde e, yaşayan ve hayati tehlikesi olan köpekleri mümkün olduğu kadar barınak ortamında daha sağlıklı ortama taşımak istiyoruz. E, genellikle bize köpeklerin e, yaşadığı koşullar hakkında gelen şikayetlerden dolayı e, köpek toplayan ekiplerimiz var. Bu ekipler alıp buraya geliyor. İlk müdahalelerini yapıyoruz. E, daha sonra sağlıklı koşullarda barındırıyoruz. Tabii e, yaşadığımız bir takım sıkıntılar da var. Özellikle sahiplendirme konusunda halkımız çok istekli davranmıyor bu konuda. Biz de e, bazı zamanlar kapasitemizin üstüne çıkmak zorunda kalıyoruz. Bu da bizi ciddi zor durumlara e, sokuyor. E, bu barınağın e, finansmanı da tamamen Gazimağusa Belediyesi'nin e, bütçesinden karşılanmaktadır. Aynı zamanda